Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. otuz sekizinci hafta Spor Toto Bülteni tahminlerine hepiniz hoş geldiniz. otuz yedinci hafta sonuçlar ayrıntılarına spor toto nokta gov nokta tr'den ulaşabilirsiniz. Ben her zamanki gibi bütçemi sabitleyerek sizlere ideal ve sürpriz olabilecek tahminlerimi vereceğim. Hiçbir tahminin garantisi olmadığını ama tahminlerimde istatistik ve matematikten tamamen faydalandığımı bir kez daha hatırlataraktan bültenimize hemen başlayalım. Fenerbahçe kendi evinde Gaziantep Futbol Kulübü'nü ağırlıyor. Fenerbahçe'nin form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadıkları karşılaşmalarda Shakhtar Donetsk'e bir sıfır, Göztepe'ye iki sıfır, Galatasaray'ı iki sıfır mağlup etmişti. Deplasmanda ise Çaykur Rizespor'u altı sıfır, Kayserispor'u dört sıfır yenmeyi başarmıştı Fenerbahçe. Gaziantep'in form durumuna baktığımızda kendi evinde Göztepe ile bir bir, Trabzonspor'la sıfır sıfır berabere kalıp Galatasaray üç bir yenmişti. Deplasmanda ise Konyaspor'u dört bir, Kasımpaşa iki bir mağlup olmuştu. Fenerbahçe Gaziantep Futbol Kulübü karşılaşması ile ilgili tahminim ev sahibi kazanır bir. Giresunspor kendi evinde Adana Demirspor'u konuk ediyor. Giresunspor'un form durumuna baktığımızda kendi evinde Beşiktaş'ta sıfır sıfır berabere kalıp Sivasspor'la iki iki berabere kalmıştı. Deplasmanda ise Fatih Karagümrük'e iki bir mağlup olmuştu. Yeni Malatyaspor'u bir sıfır yenip Antalyaspor'u deplasmanda dört bir mağlup olmuştu Giresunspor. Adana Demirspor'un form durumuna baktığımızda kendi evinde Trabzonspor'a üç bir mağlup olup Altay Spor Kulübü'nü üç bir yenmişti. İstanbul Başakşehir'de iki bir kendi evinde yine mağlup etmişti. Deplasmanda ise Kasımpaşa'ya dört sıfır mağlup olmuş. Hatayspor'la sıfır sıfır berabere kalmıştı. Giresunspor Adana Demirspor karşılaşması ile ilgili tahminim sıfır iki çifte şans. Kasımpaşa kendi evinde Başakşehir'i konuk ediyor. Kasımpaşa'nın form durumuna baktığımızda kendi evinde Adana Demirspor'u dört sıfır, Gaziantep'i iki bir, Çaykur Rizespor'u üç bir mağlup etmişti. Deplasmanda ise Fatih Karagümrük'e üç iki mağlup olmuş. Yeni Malatyaspor deplasmanda iki sıfır mağlup etmişti Kasımpaşa. İstanbul Başakşehir Futbol Kulübü kendi evinde Yeni Malatyaspor bir sıfır yenip Antalyaspor'a bir sıfır mağlup olmuştu. Deplasmanda Altay Spor Kulübü ile bir bir berabere kalmış. Sivasspor'u iki sıfır mağlup edip Adana Demirspor'u deplasmanda iki bir mağlup olmuştu İstanbul Başakşehir. Kasımpaşa İstanbul Başakşehir karşılaşması ile ilgili tahminim sıfır iki çifte şans. Konyaspor kendi evinde Fatih Karagümrük'ü konuk ediyor. Konyaspor'un form durumuna baktığımızda kendi evinde Gaziantep Futbol Kulübü'nü dört bir, Göztepe üç sıfır mağlup etmişti. Deplasmanda ise Çaykur Rizespor'a ve Fenerbahçe'ye aynı skor, skorlarla iki bir mağlup olup Kayserispor'u deplasmanda Konyaspor üç iki yenmeyi başarmıştı. Fatih Karagümrük'ün form durumuna baktığımızda kendi evinde Giresunspor'u iki bir, Kasımpaşa'yı üç iki, Kayserispor'u üç sıfır mağlup etmişti. Deplasmanda Trabzonspor'la bir bir berabere kalıp Galatasaray iki sıfır mağlup olmuştu deplasmanda Fatih Karagümrük. Konyaspor Karagümrük karşılaşması ile ilgili tahminim bir sıfır çifte şans.
Hatayspor kendi evinde Altayspor Kulübü'nü ağırlıyor, ağırlıyor. Form durumlarına baktığımızda Hatayspor kendi evinde Sivasspor'la bir bir, Adana Demirspor'la sıfır sıfır berabere kalmış. Deplasmanda ise Antalyaspor'a dört bir mağlup olup Beşiktaş'ta bir bir, Gaziantep Futbol Kulübü ile iki iki Hatayspor deplasmanda berabere kalmıştı. Altayspor Kulübü'nün form durumuna baktığımızda kendi evinde İstanbul Başakşehir ile bir bir berabere kalıp Antalyaspor'a iki sıfır mağlup olmuş. Yeni Malatyaspor'a bir sıfır yenmeyi kendi evinde başarmıştı. Deplasmanda ise Adana Demirspor'a üç bir, Sivasspor'a iki bir mağlup olmuştu. Hatayspor Altayspor Kulübü karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu bir. Trabzonspor kendi evinde Antalyaspor'u konuk ediyor. Trabzonspor'un form durumuna baktığımızda kendi evinde Kayserispor'u bir sıfır mağlup edip Fatih Karagümrük'le ve Beşiktaş'ta bir bir kendi evinde berabere kalmıştı. Deplasmanda ise Adana Demirspor'u üç bir yenmiş, Gaziantep Futbol Kulübü ile golsüz sıfır sıfır berabere kalmıştı. Antalyaspor'un form durumuna baktığımızda kendi evinde dört birlik skorlarla Hatayspor ve Giresunspor'u yenmişti. Deplasmanda ise Alanyaspor'u üç bir, Altayspor Kulübü iki bir, İstanbul Başakşehir'de bir sıfır mağlup etmişti Antalyaspor. Trabzonspor Antalyaspor karşılaşması ile ilgili tahminim bir sıfır çifte şans. Alanyaspor kendi evinde Yeni Malatyaspor'u konuk ediyor. Alanyaspor'un form durumuna baktığımızda kendi evinde Sivasspor'a iki bir, Antalyaspor'a üç bir mağlup olmuş. Çaykur Rizespor'u evinde iki bir yenmeyi başarmıştı. Deplasmanda ise Beşiktaş'a dört bir mağlup olmuş. Göztepe iki sıfır yenmişti deplasmanda Alanyaspor. Yeni Malatyaspor'un form durumuna baktığımızda kendi evinde Giresunspor'a bir sıfır, Kasımpaşa iki sıfır mağlup olmuştu. Deplasmanda Galatasaray iki sıfır, İstanbul Başakşehir'e ve Altay'a birer sıfırlık skorlarla Yeni Malatyaspor deplasmanda mağlup olmuştu. Alanyaspor Yeni Malatyaspor karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu bir. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olun, olan günün banko ideal kuponunu, canlı maç başlarını kullanabileceğiniz ideal banko tekli kale tahminlerimi görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında kimse kimseye güvenmiyor. Biliyorsunuz YouTube'da atmalar tutmalar uçuşuyor. Fakat bizim den-, bizi deneyip ne kadar başarılı olduğumuzu kendiniz kendi gözlerinizle göreceksiniz. YouTube'dan asla silmediğim, kaldırmadığım önceki videolarımda izleyip başarımın aylık bazda yüzde seksenden aşağı olmadığını araştırıp görebilirsiniz. Gruplara katılması hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var. Hiçbir şey kaybetmeyeceksiniz. Buradan kimseyi zorlayamam ama araştırıp kararı siz kendiniz vereceksiniz. Katıl butonu var. Katıl butonu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun Abonelik paketini alıp gruplara gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefonda indirdikten sonra videonun açıklama ve yorum kısmına bıraktım. Ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden veya videonun açıklama ve yorum kısmına bıraktığım Instagram adresinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Kayserispor kendi evinde Beşiktaş'ı konuk ediyor. Kayserispor form durumuna baktığımızda kendi evinde Çaykur Rizespor'la bir bir berabere kalıp Fenerbahçe'ye dört sıfır yenilmişti. Deplasmanda ise Trabzonspor'a bir sıfır, Fatih Karagümrük'e üç sıfır yenilip Göztepe'yi iki bir yenmeyi başarmıştı Kayserispor deplasmanda. Beşiktaş ise kendi evinde Hatayspor'la bir bir berabere kalıp Alanyaspor'u dört bir yenmişti. Deplasmanda ise Giresunspor'la sıfır sıfır, Trabzonspor'la bir bir berabere kalıp Galatasaray'a iki bir mağlup olmuştu. Kayserispor Beşiktaş karşılaşması ile ilgili tahminim sıfır iki çifte şans. Galatasaray kendi evinde Sivasspor'u konuk ediyor. Galatasaray form durumuna baktığımızda kendi evinde iki sıfırlık skorlarla Yeni Malatyaspor'u ve Fatih Karagümrük'ü yenmişti. Barcelona iki bir mağlup olmuştu. Deplasmanda ise Fenerbahçe iki sıfır, Gaziantep Futbol Kulübü'ne üç bir mağlup olmuştu. Sivasspor ise kendi evinde İstanbul Başakşehir Futbol Kulübü'ne iki sıfır mağlup olup Altay'ı iki bir yenmişti. Deplasmanda Alanyaspor'u iki bir yenmiş. Hatayspor'la bir bir, Giresunspor'la iki iki berabere kalmıştı. Galatasaray Sivasspor karşılaşması ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. İzmir'in temsilcisi Göztepe Çaykur Rizespor'u konuk ediyor. Göztepe'nin kendi evindeki form durumuna baktığımızda Kayserispor iki bir, Alanyaspor iki sıfır mağlup olmuş. Deplasmanda Gaziantep'le bir bir berabere kalıp Fenerbahçe iki sıfır, Konyaspor'a üç sıfır mağlup olmuştu Göztepe Spor Kulübü. Çaykur Rizespor ise kendi evinde Konyaspor iki bir, Trabzonspor üç iki yenmiş. Fenerbahçe altı sıfır mağlup olmuştu. Deplasmanda ise Kayserispor'la bir bir berabere kalıp Alanyaspor'a iki bir mağlup olmuştu Çaykur Rizespor. Göztepe Spor Kulübü Çaykur Rizespor karşılaşması ile ilgili tahmin bir iki çifte şans. Newcastle United kendi evinde Liverpool'u konuk ediyor. Newcastle United form durumuna baktığımızda kendi evinde Crystal Palace'ı bir sıfır, Leicester City'yi iki bir, Wolverhampton'ı bir sıfır yenmişti. Deplasmanda ise Norwich City'yi üç bir yenip Tottenham'a beş bir mağlup olmuştu. Liverpool ise kendi evinde Manchester United'ı dört sıfır yenip Benfica ile üç üç berabere kalmıştı. Deplasmanda Manchester City üç iki, Benfica üç bir yenmiş. Manchester City ile iki iki berabere kalmıştı. Newcastle United Liverpool karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu iki. Leeds United kendi evinde Manchester City'yi konuk ediyor. Leeds United'ın form durumuna baktığımızda kendi evinde Southampton'la bir bir berabere kalmış. Norwich City'yi iki bir yenip Aston Villa'ya üç sıfır mağlup olmuştu. Deplasmanda ise Watford'u üç sıfır, Wolverhampton'ı üç iki yenmişti. Manchester City ise kendi evinde Watford'u beş bir, Brighton'ı üç sıfır yenip Liverpool'a üç iki mağlup olmuş kendi evinde. Liverpool, e, Liverpool'a üç iki mağlup olmuş. Deplasmanda ise Atletico Madrid'e golsüz sıfır sıfır berabere kalmıştı. Leeds United Manchester City karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu iki.
Tottenham kendi evinde Leicester City'yi konuk ediyor. Tottenham Hotspur'un form durumuna baktığımızda kendi evinde Brighton'a bir sıfır mağlup olmuş. Newcastle United'ı beş bir, West Ham United'ı üç bir yenmişti. Deplasmanda ise Brentford'la sıfır sıfır berabere kalıp Aston Villa'yı dört sıfır yenmeyi başarmıştı. Leicester City'nin form durumuna baktığımızda kendi evinde Aston Villa ile sıfır sıfır berabere kalıp Crystal Palace'ı iki bir yenmişti. Deplasmanda ise Everton'da bir bir berabere kalmış. Newcastle United'ı iki bir mağlup olup P S V Eindhoven'ı deplasmanda iki birlik skorla yenmişti. Tottenham Hotspur Leicester City karşılaşması ile ilgili tahmin maç sonu bir. Strasbourg kendi evinde Paris Saint-Germain'i konuk ediyor. Strasbourg'un form durumuna baktığımızda kendi evinde Lyon'la bir bir berabere kalmış. Lens'i bir sıfır, Rennes'i iki bir yenmişti. Deplasmanda ise Troyes'te bir bir, Lorient'te sıfır sıfır berabere kalmıştı. Paris Saint-Germain ise kendi evinde oynadığı karşılaşmada Lens'te bir bir berabere kalmış. Marsilya'yı iki bir, Lorient'i beş bir yenmişti. Deplasmanda ise Angers'i üç sıfır yenip Clermont'u da altı birlik skorla açık ara farkla yenmeyi başarmıştı. Strasbourg Paris Saint-Germain karşılaşması ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Atletik Bilbao kendi evinde Atletico Madrid'i konuk ediyor. Atletik Bilbao'nun form durumuna baktığımızda kendi evinde Celta Vigo'ya iki sıfır mağlup olmuş. Getafe ile bir bir berabere kalıp Elche'yi iki bir yenmişti. Deplasmanda ise Villarreal'le bir bir berabere kalıp Cadiz'i üç ikilik skorla yenmeyi başarmıştı. Atletico Madrid ise kendi evinde Manchester City ve Granada ile sıfır sıfır golsüz berabere kalıp Espanyol'u iki bir yenmişti. Deplasmanda ise bir sıfırlık skorlarla Mallorca'ya ve Manchester City'ye mağlup olmuştu. Atletik Bilbao Atletico Madrid karşılaşması ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Maç saatinde sakat ve cezalara bakın. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminlerini, katıl kampanyalarını, ekstra video tahminlerimi, bonus kampanyaları Telegram grubunda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara ve açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grupları, grubumuza katılıyorsunuz. Evet, maçlarımı yorumladım. Tahminlerim bu şekildeydi. Elimden geldiği kadar ideal ve mantıklı seçenekler oluşturmaya çalıştım. Emeğe saygı ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayınız. Zil işaretini tıklayıp tümünü seçmenizi, maçları ve kuponları kaçırmamanız için öneririm. Bildirimleri açtığınız tahmin, takdirde iddaa tahmin videolarımız anında sizlerle buluşacak. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir etkileşim sonuçta. En azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Umarım hep beraber kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir hafta olsun. Sonraki bültenlerde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.